Hepinize merhaba arkadaşlar. Gölge Oyun ben. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Poppy Playtime Chapter 4'ün 3. bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar bizim o son Poppy Playtime videosuna 50 izlenme yeter demiştim. Biraz az gelmiş. 340 izlenme gelmiş. Hepinize teşekkür ederim. Bu videoyu da 400 izlenme yapalım arkadaşlar. Bir de 76 abone olmuşuz. Teşekkür ederim yine. Devam edelim. En son bug'a girmiştik. Yarnaby diye birisi bizi kovalıyordu. Bir tane yer girmiştik, kaçmıştık. Ya buranın bug'ını hala çözemedim arkadaşlar. Hala olmuyor. 2 dakika bekleyin, çözüp geleceğim. Arkadaşlar çözdüm. Şeyi de yaparak çözdüm. Oyunun seslerini değil, şey kapattım arkadaşlar. Arka planda çalan müziği kapattım. Böylece daha rahat. Nereye gidiyoruz şimdi? Aha. Şu kim lan? Yemek yiyor birisi. O ne lan? Dinozor mu oğlum bu? Ha bizi. Lan gelme. Hayır hayır hayır. Lan, oha, o kim? Lan. Oha. Oo. Oo, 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 oo. Oha. Ne oluyor oğlum, o kim? Oo. Oh no. Bu bizi yer. Kim lan? Doi. Çok fazla yemek yemeye gitmiş. Merhaba Pam. Seni yemeyeceğim. Ben Doi sana eşlik edeceğim diyor. Bu yoldan beni takip et. Sen nasıl görüyorsun böyle yolu? Doi'yi takip et. Vallahi geçmiş olsun dayı. Bu dünyada yaşamak zor değil. Hele ki böyle bir oyuncak fabrikasında. Renkli bir arkadaş. Bu burada ne yiyordu? Ha, bunları yiyormuş. Ya bu Doi nereden geldi? Şu ventten geldi herhalde. Açık mı? Değil. Bir yerden gelmiş. Nasıl çıkacağız? Flash. Pıs dedi. Sorgu odaları mı? Buradan gitti Doi. Şurada mor kodlar var.
Aha, izliyoruz. Vay. Aha, şapkası kaldı. Çüş hayvan herif.
There's some nasty balls in this place, but I can get you across.
Aşağı niye atladın oğlum?
Oh, yes, definitely.
Yok. Ha? İyi, jel gibi bir şey. Düşmem değil mi şöyle Minecraft'ta? Bu ne oğlum? Adam jel oldu. Evet, yükleme ekranları hiç sev.
So, have you seen Poppy anywhere?
Oğlum sen ne ar kapıyı gördün mü? Aga burada ortada sıçan çok iyi oynanır ha.
Bonnie said she was around somewhere. He also said we can trust
Mesela şunu senin üzerine şey atsak.
I really hope that's true.
Adam ışınlanıyor oğlum ya. Bak buradan gitmiş. Geldim geldim. Şu hadi ittiriyorum ben seni.
There's a safe place up ahead. It's not too far from here.
Bu ne oğlum?
Right. <laughs> You can't fit through here.
Ne yapacağız burada?
Hey, pal. Let's see if we can't get these doors open. You check out there.
Kapıları nasıl açacağımı bilmiyorsun.
I'll look back here.
Böyle mi? Ben böyle anladım. Tabi buraya mı? Bunun kolu yok. Bunun kolu yok. Bunun yok. Şurada bir kol var. Seni şuraya tak sık. Tamam.
Can this help?
Yardıma ihtiyacım var. Ya Doy var ya senin ben. Adam attı buradan bize ya. Şunu da attı bir de. Bunu nereye takacağız? Şuraya.
Bir tanesi eksik. Şu kulelere bakalım. Kulelere. Açık. Burası kapalı. Kaç dakika olmuş burada video? 6 dakika.
Is that you in there? Find anything yet?
Burayı açalım. Tower diyor. Yine deneyelim. Mavi, yeşil, sarı, kırmızı. Mavi, kırmızı, mor, kırmızı var. Ne yapacağız şimdi? Mavi, yeşil, sarı, kırmızı. Şurada ne yazıyor? Tower. Tam kuleler. Biz hangi kuledeyiz? Mavi. Baş harfleriyle mi yapacağız? Dur. Mavi, yeşil, sarı, kırmızı mıydı? Evet. Mavi, yeşil, sarı, kırmızı, yani şöyle. 3 0 2 1 sanırım. 3 0 2 1. Tamam.
This was once a working now. A dozen of us.
Açılabilirsiniz köleler.
Whatever they wanted us to do, we'd do it. Over here.
Geliyorum eşek herif. Çok güçlüyüm. Umarım doğru olur. Ama fener açık. Burada kesin yükleme ekranı var. Yokmuş. Aha Doyi.
Our generator's in a pretty mess, so try to keep the power off in here.
Jeneratör kötü durumdaymış. Elektrik lazım. Güç lazım.
I'll turn it on for you, though.
Seni kullanacağız diyor.
It'll open a door downstairs.
Aşağıda kapılar varmış. Bize yardım edecek herhalde şimdi. Ne garip yerler icat edilmiş. Pil lazım.
Here. You
Sen nasıl uzatıyorsun oğlum orada? Yer açıldı ama. Hadi bakalım. 3 tane mekanizma lazım. Mekanizmaları ben şimdi nereden bulayım? Hı, bulduk bir tane. Kesin buraya takacağız. Evet. Ama başka yerlere de takılıyor olabilir. Belki de buraya ama şu anda buraya takalım. Ki başka yerlerde de var. Gördüm. Kapılar açıldı. Alalım seni yanımıza. Büyük ihtimalle işimize yaramayacak ama. Bak şu büyük işimize yarar. Sizler şu anda şurada bir durun. Burada da bir tane var. Kesin bu ikisi işimize yarayacak. Çok eminim. Kendimden gururluyum. Tamam. Ha, kapı oyunu aç. Hayır, burada kalacağız. Burada kalamam. Burada kalamam. Safe Haven'a git. Safe Haven neresi oğlum? Safe Haven bölümünün adı değil mi zaten? Hı. Allah. Geri lan. Altıma attım. Buradan kaçtı değil mi? Neyse ben onu yakalayayım. Geberteceğim gelsin şimdi. Aha bu kim lan? Aha Kissy Poppy. Ben niye sessiz olayım? Oha. Bu kim lan? Prototip mi bu yoksa? Oğlum büyüklüğüne bak. Lan çüş. Oha. Simsiyen olmuş oğlum.
Through the showers.
Yüzü yanmış.
Should be able to make it into the safe haven from there.
Baksanıza oğlum Kissy'ye. Neler olmuş.
No.
When I say so, we go.
Buradan gidebiliriz.
Go!
Oha. Go. Oğlum size ne oldu böyle? Sen kimsin diyor. Safe room yanlış. Safe haven doğru. Açın kapıyı, biz geldik. Kissy yavaş vur.
Hurry! Close it!
Harry close kapıyı kapat diyor.
What's going on?
Aha.
What's missing?
Kissy aman tanrım. Neler oldu burada?
We need to get her help!
Onun yardıma ihtiyacı var şimdi. Poppy, bu sen misin? Yani gerçek mi anlamında söylüyor. Tamam, bir tane yatağı verin diyor.
I'll check the fences. Something.
O sanırım dışarıda.
Something.
O burada dışarıda diyor.
It's him! He's out there!
Onu buraya mı getirdin? Diyor. Kızdı biraz.
About this.
Onu seninle sonra konuşuruz. Şimdi onu buradan çıkarmaya şey yapalım falan diyor.
Locking down safe haven.
Safe Haven kapanıyor. Yapan şeyi açılıyor falan.
Over here.
Buradan. Do'yu bizi bekliyor.
Get some rest, okay?
Biraz dinlen tamam mı diyor. Yoksa bir tane şapala koyar.
I didn't know it had gotten this bad.
Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Bırakayım böyle.
I need to make this right.
Hı.
What I said on the elevator is true.
Asansörde söylediklerim doğru diyor.
The orphans weren't killed during the hour of joy. They were taken. They're now in the labs.
Azıcık da ben Kissy'nin yanında duracağım ya. O benim en yakın arkadaşım.
Prototype's home.
Kissy iyi misin?
They are alive, but sleeping.
Kissy sana o kadar edit yaptık lan. Uyan.
And he knows where.
Lan ne biçim yatak örtüsü.
So, if we're going to free them and stop the prototype, we need to plan for both at the same time.
Prototipi durdurmak için planı varmış.
The red smoke you redirected from Playcare?
Sen Red Smoke kırmızı gazı Playcare'da şey yapmıştın diyor.
It's an accelerant. All it needs is high pressure and a little spark, and it ignites. Plan is this. We'll fill the foundation with smoke and line it with old mining charges.
Diyor ki kırmızı gazı takip edeceğiz ve kırmızı gazın olduğu yerlere bomba yerleştirecekmişiz.
Then once you and Kissy appease the orphans, our friends here will blow this place sky high.
Şey yapacak yani uçuracakmış fabrikayı.
That's our revenge.
For now,
Yani fabrika büyük de Doğu'ya git o sana söyler diyor. Şey yani arkadaşlar, bombaları koyacağız oraya falan. Belki fabrikanın bir kısmını patlatıp prototipi zayıflatıp kaçacakmışız. Oğlum bu kim lan? Neyse buraya.
Hiya, pal. <laughs> Got something I want to talk to you about.
Ne gülüyorsun lan sen? Şişko.
In here.
İlk ben. Bu ne? Kırmızı el. Tamam ver biz. Mor el de deneyelim lan. Belki mor el olur. Çünkü bakın bunun yapısı benziyor arkadaşlar. İnventörde. Bakın arkadaşlar. Nasıl bakıyoruz? Neyse bakın ben elimle gösteriyorum. Bakın yapısı benziyor yine. Mor el deneyeceğiz. Oluyordur.
I heard what you did above. What you survived.
Tamam kırmızıymış anladık.
If it's all true, then we need your help. The voice out there, the one in the prison, they called him the Doctor.
Nasıl lan? Mavi mi deneyeceğiz? Doktor Harley Sawyer.
Dr. Harley Sawyer. He was the scientist in charge of creating
Ay da başka el mi lazım? Şuraya mı koymuşlar öyle?
us.
Sakin ol.
Don't know what he is, how he's still alive, but he works with the prototype, hunting us, starving us, making us sick, and yeah.
Patlam sakin ol. Gözlerine baksanıza. Yanında değişiyor.
He controls it all with an Omni
Omni el. O her şey kontrol ediyormuş. Onu almamız gerekiyor.
Executives use them. It's a battery, a key, the master control to anything in the entire factory.
O bir batarya anahtar. Anahtarı bir şey yani fabrikadaki bayağı bir şeyi açabiliyormuş.
With it, he commands everything down here. Everything but this.
Ama bu zormuş.
Runs completely on its own grid, away from the prison. For a time, it kept us safe.
Biraz zamana ve güvene ihtiyacımız var falan diyor.
Now,
Hiç anlamıyorum çünkü.
I need you to stop the doctor.
Senin doktor durdurman lazım ve Omni Head'i almam lazım.
Take his Omni
Jeneratör için.
for the generator.
Sanırım arkadaşlar bu Omni Hand'le açılabilir.
It's stolen.
Çünkü kırmızı elimiz bunu yapamıyor.
Two.
Bakın. Şey lazım sanırım. Omni el lazım.
Toys out there.
Alacağız. Doktor ölecek yani büyük ihtimalle.
They're my family.
Ya da çalacağız. Omni elle yapılacak bu iş.
I understand what Harley wants, what she believes is right. Destroy the factory, destroy him.
Fabrikayı falan yok edecekmişiz maşallah.
I ask you to consider.
E biz ne olacağız? Biz de öleceğiz.
Throw everything away.
Ben futbol oynuyorum burada, bana ne?
Everyone. Just to kill the prototype.
How much do we waste?
<laughs>
I know the others might believe it's right. We should bury it.
Tezgah lan bu.
But let's just think about it.
Keltoş.
Head for the infirmary whenever you're ready.
Bunu takınca daha yakışıklısın. Bir daha öyle olmuyor.
There's sewer access inside. That's your safest path to the no man's land.
Tamam, ben onu gebertirim.
Him.
Onun üstünden zıplarım böyle, bak şimdi ben bu kırmızı elle onu böyle dolarım, tamam mı?
You need to catch your breath. Our safe haven is also yours.
O elektrikle çarpılırken üstünden zıplarım. Sonra arkasına gelirim. O elektrikle beraber ateş girecek beraber doktor böyle çarpılacak. Bakın böyle diye çarpılacak. Planım bu benim. Seni dinlemeyeceğim. Kaçıncı dakikasındayız? 19. dakikasındayız. Şu etrafa birazcık bakalım. Oyunu bitiririz. Oyunu bitiririz diyorum. Ben bu gol atamıyorum ya. Futbolum kötü benim. Ben daha futbol oynayamıyorum. Tamam, çok güzel bir pozisyon. Gölge oyun gol attı. Ağlayın, ağlayın, gölge oyun geldi. Oha, kaleciye bak. Ulan bunu sen istedin. Oğlum kismisi bak, çok tatlı bu. Benim evime de kargolar mısınız? Bundan.
Hey! Guys, will you come with me? I'm scared.
Korkamazsınız. Haydi haydi. Etrafı inceliyoruz şu anda. Infirmary. Catnap'i çizmişler ama biz onu öldürdük. Ya biz değil de prototip öldürdük. O tuvalet çok severim. Bunlar pil, siz pil mi yiyorsunuz oğlum? Kafeterya gibi bir yer var burası. Oyuncak diyorlar herhalde. Shipping mi? Nasıl bir yer? Nasıl ne? Selam. Bu ne? Çocuklar var burada. Çocuk fotoğrafları. Şey mi acaba buradaki oyuncakların çocuk halleri? Tapma merkezi gibi bir yer. Anı merkezi. Storage. Burada da birileri var. Neyse arkadaşlar, 3. bölümümüzün burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Bay bay.